Emekli maaşlarına ek zam yapılıp yapılmayacağı ile ilgili araştırmalar devam ederken, Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisi ile maaş zammı hesaplaması yapılıyor. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalarda Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentinin %58 olarak revize edildiğini belirtti. Emekli maaşları belirlenirken enflasyon verileri baz alındığı için Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisini duyurması sonrası, emekli maaşları için hesaplamalar hız kazandı. Bu çerçevede, yıl sonunda %58 enflasyon ortaya çıkması durumunda, emekli maaşlarına ne kadar zam yapılacağı ile ilgili hesaplamalar yapıldı. Emekli zammı hesaplaması. Emekli maaşları ile ilgili yıl sonunda yeniden değerlendirme yapılacağına dair geçtiğimiz günlerde açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emekliler noktasında yıl sonu itibarıyla yeniden bir değerlendirme yapmamız söz konusu. Memura, işçiye ve emekliye bütçe şartlarını zorlayarak yapabileceğimiz en iyi zammı yaptık. Kimseyi enflasyona ezdirmeyeceğimize dair söz verdik ve şu ana kadar da ezdirmedik. SSK ve BAĞ-KUR emeklilerimize enflasyon zammına ilave refah payı verilerek zam oranını %25'e yükselttik. Memur emeklilerine de aynı şekilde %25 oranında zam yapıldı. Enflasyonun üzerinde artışlar yapıldı. Biz memurumuza, çalışanımıza, emeklimize bu zamları yaparken, bazı fırsatçı, açgözlüler de adeta vatandaşın cebine elini uzatıyor. Bu fırsatçılara izin vermeyeceğiz. Ticaret Bakanlığımız, denetimlerini sıklaştırdı, cezai işlemleri artırıyoruz, demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasının ardından, yıl sonu emekli zammı hesaplaması başladı. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Ocak ayında emekli maaşlarında yaşanacak olan artışta, 6 aylık enflasyon verileri belirleyici olacak. 6 aylık enflasyon oranı da Aralık ayı enflasyon rakamlarının Ocak ayının günlerinde duyurulması ile birlikte netleşecek. Bu çerçevede, Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisiyle hesaplamalar sürüyor. Merkez Bankası'nın beklentisi gerçekleşir ve yıl sonunda %58 enflasyon ortaya çıkarsa, SSK ve BAĞ-KUR emeklileri için 6 aylık zam oranı %31,92 olacak. Bu durumda 7500 TL olan en düşük emekli maaşı da 9894 TL seviyesine yükselebilir. Temmuz ayında olduğu gibi Ocak ayında da emekli maaşlarına 6 aylık enflasyona ek refah payı eklenirse, düşük emekli maaşı 10.000 TL'nin üzerinde çıkabilir.